Merhaba arkadaşlar, bugünkü dereceli maçlara yeni hesabımla devam edeceğiz. Yerelde şu an 94. sıradayım. Ana hesabımda şu an Türkiye birincisi. Aklımda yeni bir seri var. Artık bu hesabı da kasabiliriz çünkü ana kule seviyesi de 15 oldu. Bir tane de DS'miz max bize yeter. Asıl hedefim ana hesabımda birinci olup yerelde bu hesapla da ikinci olmak. Eğer isterseniz bunu video like atıp yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. İlk rakibi de hemen bulduk. Ki sıralamamız da şu an çok kötü değil. İlk 5000'de falanızdır herhalde. Burada da iyi rakipler gelebiliyor. Hemen duvar yıkıcıları soldan atalım. Pekka'yı sağdan bastı. Rakip <laughs> konuya hızlı girdi ama belli de olmaz. Hem de kraliyet aşçısını maxlamış. Çok sağlam gelirse savunmada sıkıntı yaşayabiliriz. Evrimli buz ruhu falan da yok bu DS'de. Evrimli açsam bu DS'ye koyardım ama. Şimdiden bir topu atalım. 3 iksir. Bayağı da iş yapıyor. Şöyle bir şövalye. Çeteye vursan. Pekka'yı erittik bile. Dark Goblin de şimdi çalışacak. Oo, ana kule de açılır mı? Efsane savunduk. Goblinstein'de soldan vurmasını istiyorum. Oo, duvar yıkıcının bir tanesi daha vurdu. Güzel başladık harbiden ama böyle savunmaya devam edebilir miyiz bilmiyorum. Bu hesapla da 20 galibiyet yaptık. Rakip kudurdu aslında. Şöyle atalım da emojileri. Fıçı. Vay, adam hiç beklemiyor. Sağdan prenses. Oo, adam 10 iksir harcadı. O prensese bir şey atacak ve ata bomboş olacak. Bak bak. Hem kaybediyor maçı hem teşekkür ediyor. İt ya. Hızlı deste oynuyorsanız da böyle adamlarla uğraşılmaz. Heh, kasırgası da çıktı, güzel. Biz 50 tane kart atıyoruz. Adam bir kartta zaten iksiri bitiriyor. Şövalye, çete. Bir de dartı bıraktım. 17 seviye Pekka bir de cam basıyor. Yok, tomruk atarsak daha iyi olur. Oh be, Pekka da vurmadı. İyi ki emojileri kapatmışız. Adamla emoji atsak şimdi hata yaparız defansa, o kadar kart atıyoruz. Yine arkadan bir anda gelebilir bu rakip. 2x'i bekleyelim biz. Ki bu arada tersten prensesi de iyi ki basmışız. Fazla iksir olmayınca saldıramıyor ama 2x'teyken çok tehlikeli gelecek. Oo, fıçı da vuruyor. Şimdi sadece savunma atalım. Prenses tersten. Evrimli elektro ejderi de elinde şu an. Dartı da atalım. Evrimli şövalye. Şu Goblinstein'de öldürelim arkada.
Güzel. Sağdan da yakaladık. Soldan köprüden prenses, bir de arkadan çıkıyor. <laughs> Son 20 saniye kalmış. Emojileri şimdi açabiliriz çünkü maçı bitirdik. <laughs> O da emoji atıyor bir de utanmadan. Şimdi atarız vallahi. Kapatmaya gerek yok. <laughs> Aldı boruyu. Burada daha çok sinirlendim ya bu rakibe. Almış kraliyet taççısını, Pekka'yı. Hiçbir şey de yapmıyor. Yani yine taktik kurması lazımdı ya. 3 taç yemezdi tabii yoksa. Diğer rakibi de bulduk. Kupası bizden daha düşük denk geldi. Hemen fıçıyla maça başlayalım. Aha, muhafızlar da geldi. Bu ilk 5000'de falan ne kadar çok muhafızlar oyuncusu varmış. Onu fark ettim. Yoksa Felaket Kulesi ile birlikte oynuyordum. Olacak gibi değil. Bu arada akşam canlı yayın açabilirim yan kanalda yine. Bu hesabı kasarım. İlk 400'e falan girmeye çalışacağım. Aslında çok üst kupalarda Felaket Kulesi daha çok iş yapar. Hayaleti bıraktım bilerek. Tank kartımız yoktu. Şimdi atak sırası da bizde. Büyülü okçuya bir şey atmayacağım. Zaten soldan hasar yemiştik. Bunlara bir şey atmamız lazım. İlk önce Tomruk. Şimdi top. Adamda muhafızlar var. Büyülü okçu var. Nasıl vuracağız bilmiyorum. Böyle prensesle biraz biraz indirsek. Sanki ilk 200'de oynasam böyle daha rahat kupa kasacakmışım gibime geliyor. Çünkü Felaket Kulesi orada daha fazla iş yapıyor. Burada herkes muhafız oynadığı için sıkıntı. Yine yedik büyülü okçuyu. Adam da fena oynamıyormuş ama hep büyülü okçuyu böyle mi basacak? Kart görür görmez atıyor. Evrimli okçular, evrimli muhafız atağını nasıl savunacağız acaba? Soldan zaten hasar yedik. Şimdi okçular da vurmasın. Tomruğu çıkartalım. Böyle bait deste oynarken de rakip zıt deste oynuyorsa prensesi arkadan bırakmak lazım sürekli. Yoksa başka türlü darlayamayız. Şimdi dediğim taktiği yapalım. Arkadan prenses atma vaktimiz geldi. Koç binicisi de gelir mi acaba? Tomruğu da döndüremedik. Fıçıya karşı çaresiz şu an. Duvar yıkıcılar. Ah be, bir tane duvar yıkıcısı vursaydı artık. Tomruğu çok iyi kullandık. Güzel, hasar yemeyeceğiz. Koç binicisini de aslında muhafızın arkasında atması lazım. Tekrardan fıçıyı yollayalım. Biz de iki yönden oynamamız lazım da tek bir yöne bile adam akıllı hasar veremedik. Hemen bir şövalye. Desteği hemen döndürdük. Oo. Bir anda girecektik de evrimli okçular izin vermez tabii. Sağ tarafa prenses.
Evrimli okçu yüzünden çok iksir harcadık. Güzel. Tomruğu çıktı. Hadi duvar kızlar vurabilir şimdi. Allah Allah. <laughs> Ulan bu maç vurmuyor. Israrla 3 tur vurmuyorlar. Şansa bak. Büyülü okçuyu yine bırakacağım. Zaten soldan daha fazla alev topu da çıktı. Evrimli fıçıyı döndürmüşken ikili oynamamız lazım. Sağdan gerçeğini yolladım. Duvar yıkıcılar. Soldan da Dark Goblin'i. <laughs> Adam sonunda hata yaptı. Sağlı sollu alacağız. Tomruğu güzel tarafa kullandı ama zaten soldan alacaktı. Onu da yanlış attı. Güzel. Sonra ekibi de bulduk. Kupası da bizden daha yüksek geldi. Güzel. Yine klasik fıçıyla başlayalım. Tazı balon mu oynuyor acaba? Havaya vuracak da sağlam kartlarımız var. Sadece büyük büyümüz yok. O sıkıntı, hayaleti varmış. Tamam, farklı bir deste. Şövalye atalım. Aslında bu desteme Goblinstein de gider de gelecek sezon bir nerf yiyeceğini düşünüyorum. O yüzden maxlamaya gerek yok. Şimdi sağdan bir prenses mega şövalyesi çıktı. Sağlam atak kuramasın. Ana kule açacağım. Dart'ı şimdiden atalım. Sol tarafı tam zamanında bir tomruk. Şimdi de çete. Ulan şansa bak. Ay. <laughs> Vallahi bilerek yapmadı onu. Bildiğim bizde öfkeye çete atmış gibi bir şey oldu. Keşke şövalye atsaydım erkenden. Prensesi atalım.
Let's go. Gotcha.
Başka küçük büyüsü var mı acaba? Hayalet vursun. Zaten soldan hasar yedik. Yine bir defansa yatalım. Adamın da atak yönü çok güçlü. Yıldırım da var. Ona karşı cevabımız yok. Evrimli okçuları da bir sonrakinde dönecek. Ne zaman yakalayacağız? Defansif oynasak geçebilir defans her türlü. Çünkü evrimli okçuları var. Evrimli mega şövalyesi.
Ulan ya, prenses döndürsek biraz. Muhafızları yaptığımız taktiği yapalım. En azından darlar biraz. Şövalye sağdan. İkinci şövalyeyi de döndürelim çünkü mega şövalye sürekli zıplatacak bizimki. <laughs> Mega şövalye dur artık, gözünü seveyim. 700'e kadar indirdi bir de. Adamın koç binicisi vurmadı bile kuleye, 700'e indi bir şekilde. Yakalamamız lazım bunu hemen. Oo, mega şövalyesi de çıktı. Sağdan yakalayabiliriz. Sola da dikkat edelim, vermeyelim hemen. Yok be, 1200'e kadar indirdik. Tam da yakalamıştık. Evrimli okçular güzel kurtardı adamı. Yıldırım da alıyor. Mega Şövalye'yi savunurken de çok hasar yedik orada ya. İki tane yıldırıma gidiyorduk. Güzel maç döndü. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. 3'te 2 yaparak sıralamayı da biraz yükseltmişiz. Şu an yerelde 81. sıradayız. Serinin devamı için de videoya beğeni atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.